Gel yavrum. Gel çocuğum. Paşam benim. Tosunum benim. Paşam. Tosun paşam benim.
Bana bak. Yok. Ben Şaban'ım.
Hayır, Tosun Paşa'sın sen.
Yahu bu da karıştırmaya başladı beni. <laughs>
Evet, buldum paşayı. Buldum Tosun Paşa'yı.
Tabii ya, ben de paşayım. Sen de paşasın, gel öpeyim. Hı, canım benim. Hadi siz de paşa olun. Herkes paşa olsun. Hepimiz paşayız. Bak zavallı sapıttı. Üstüne varmayın. Gidiyor. Tehlikelidir, ısırabilir.
Şaban.
Efendim?
Yavrum şimdi sen Tosun Paşa'sın, tamam mı?
Paşayım değil mi? <laughs> Ama vazgeçmek yok ha. Ben de bileyim ne olduğumu. Bir baba oluyorum, bir amca oluyorum, bir enişte oluyorum.
Yok evladım. Sen bundan sonra Tosun Paşa'sın.
Paşalık iyi de ben bu Tosun adını sevmedim. Bana bak. Tosun yerine Kamil Paşa olmaz mı?
Olmaz. Sen Tosun Paşa'sın. <clears throat> Yalnız paşa olmak öyle pek kolay değil.
Yok canım.
Hı? Paşa dediğin sert bakışlı, dik, mağrur, yiğit, atılgandır. Gözleri ateş saçar.
Lütfü Bey, ben hepsini yapıyorum da gözlerimden ateş çıkartamıyorum. O nasıl oluyor acaba?
Salak! Kalk ayağa! Bu ne biçim duruş? Çek karnını içeri. Derin nefes al. Tut nefesini. Tut. Açma ağzını. Gördünüz mü bakın? Tut! Sakın bırakma. Tut! Bakın! Aptal! Bir türlü yapamıyorsun. Gel bakayım şöyle. Gel şöyle. Dikkat! Bak şimdi. Tosun Paşa benim.
Yahu gene mi vazgeçtin? Hani Tosun Paşa bendim?
Şimdi benim.
Yok arkadaş, ben sevmedim bu paşa oyununu. Ben gene Şaban olacağım.
Olmaz olmaz, Şaban yok artık. Şaban öldü.
Yok canım. Ne zaman öldüm? Vah vah. Ben çok iyi adamdım ya.